Gelecek için Niye Dil, Nasıl Bir Dil'in moderatörlüğünü yapmak üzere Sayın Merih Taymaz'ı sahneye davet ediyorum. Kısaca konuşmacılarımızı da tanıtıp sözü sizlere bırakacağım. İkinci konuşmacımız Doçent Doktor Erol Köroğlu. Kendisi Boğaziçi Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümünde öğretim üyesidir. Yeni Türk Edebiyatı, Tarih Edebiyat Etkileşimi, Anlatı Bilimi, Disiplinler Arasılık araştırma alanları arasındadır. Hain Çerkez imgesi üzerine yayınları vardır ve Artı Gerçek yazarıdır. Kendisini de sahneye davet ediyorum.
Öncelikle burada olmamızı sağlayan herkese teşekkür ediyorum. Levent Hoca'dan sonra konuşmak biraz şanssızlık benim için ama aynı zamanda şans. Ben de aslında bağlantılı şeylerden bahsedeceğim. Ama dilden değil de söz kurmaktan bahsediyor olacağım. Dille ilgili aslında sık sık Artı Gerçek'te yazıyorum. Yani siyasal alana da etki edecek bir dilin özellikleri konusunda düşünüyorum ve yazıyorum. Ama aslında o düşüncelerimi de yıllar içinde oluşturan meselelerden biri bir edebiyat, siyaset, tarih ilişkisi çalışan biri olarak Çerkez Ethem ya da adıyla sanıyla Hain Çerkez Ethem ve bunun üzerinden de Hain Çerkez imgesi oluyor. Nitekim benim kitaptaki katkım da bu yönde oldu. Çerkez Enişte diye 2014'te çıkmış Mehmet Bican'ın bir romanı üzerinden bir süredir üzerinde yazmakta olduğum bu konuyla ilgili son bir çalışmaydı. Ondan sonra henüz bir şey üretmedim ama daha üzerine gidilmesi, düşünülmesi gereken pek çok semptomatik konu var. Şimdi bu bağlamda ben burada size bu kitapta yer alan yazımdan bir önceki Mizage'de bir dizi, Mizage dergisinde bir dizi olarak yayınladığım yazıların sonuncusunu okuyacağım. Bu bir teviye ve bila nihaye ihanet ki burada da bir dil problemi var. Tamamıyla benim hatam, ila nihaye <laughs> ihanet olması gerekeni bu şekilde yazmışım. Çerkez Ethem biyografik romanları nasıl ortaya çıktı, neden arttı, neyin peşinde başlığını taşıyor. Ama ondan önce Buradan birazcık vakit çalıyorum. Yoksa konuşmam 20 dakikalık bir konuşma. Sezai Bey'le, Sezai Babakuş'la ilgili bir noktayı anmak istiyorum. Bir kitabın hazırlığı sırasında sanal olarak görüştük bir toplantıda. Onun dışında Facebook'tan arkadaştık. Ben kendisini tanımadım. Anısı daim olsun her şeyden önce. Ama şöyle bir şey var. Sanırım tam pandemide 2021 Mayıs'ında o Bagrat Şinkuba'nın Türkçe'ye Sürgünün Ağıdı olarak çevirebileceğimiz ve işte müzik alanına da taşınmış şiirini, o şiirin aslında opera şan üzerinden söylenişini, bir videoyu paylaşıyordu İngilizce çeviriyle birlikte. O zaman vakit vardı tabii, pandemide evdeydik. Ben de kendimce bir Türkçe çeviri yaptım Sürgünün Ağıdı'nı. İyi bir çeviri değil ama konuyla da bağlantısını kuracağım. Bu şiirle bu ağıtla karşılaşmak üzerinden de Sezai Babakuş'a borcum var. Onu da ifade etmiş olayım. İzninizle bu Abhaz sürgününden sonra yazılmış olan Abhazca bir, onunla ilgili bir şiir ama bütün Çerkezlerin yaşadığı soykırımı da imleyen bir şiir, bir söz olduğunu düşünüyorum. Uyu, dalgalar sallıyor seni karanlık Karadeniz'de. İnildiyor yelken, rüzgarla dolmuş, düşman bir gemidesin. Şiş nane, şiş nane, uyu bebeciğim, sürgündesin. Ocağımızdaki ateş söneli çok oldu. Şimdi kara güçlerin elindesin. Bir keder devresiyle ayrıldı halkın ülkesinden ve sıcak gözyaşlarıyla deniz şimdi iki kat daha tuzlu. Neyle karşılaştırılabilir kara tarihin önünde esaret günleri? Ama sevgili yurdun şefkatle muhafaza ediyor belleği. Şiş nane, şiş nane, uyu bebeciğim, sürgündesin. Ocağımızdaki ateş söneli çok oldu. Şimdi kara güçlerin elindesin. Büyü ki ailen gururlansın, baba evine geri dön. Aile ocağının üzerindeki paslı zincirden şerbetçi otlarını ayıkla. Bir köşede bir kılıç göreceksin. Tozla kaplanmış. Korkunç kılıç.
Sevgili kılıç, kudretli ellerinle tut. Bu kılıç muazzam savaşlara tanık. Bu kılıç hayattan daha değerli. Halkın için ayağa kalk. Ardından gelecek vatanın hizmetinde savaşçıların ordusu. Şiş nane, şiş nane, uyu bebeciğim, sürgündesin. Ocağımızdaki ateş söneli çok oldu, şimdi kara güçlerin elindesin. Şunu söylemek istiyorum. Bagrat Şinkuba sanırım bir erkek şair. Şimdi kontrol etme, hatırlama şeyim mümkün değil ama biz buna edebiyat çalışmasında şiir sesi veya persona deriz. Buradaki persona ağıdı ninni şeklinde söyleyen bir kadın. Ben bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Bizler, yani bizim atalarımız sürgünden geldikleri zaman atalarımız değil de analarımız o hafızayı aktardılar. Burada diasporadakilere hafızayı analarımız aktardılar. Erkeklere, Çerkez erkeklerine, Çerkez erkeği olmanın ne olduğunu onlar söylediler. Bugün işte atalarımızın kahramanlığından bahsediyorsak bunlar anaların aktardığı bilgi üzerinden. Dolayısıyla diasporadaki Çerkez kimliğinin özellikle kadın dilinden aktarıldığını hatırlamamız lazım. Bugün problemimizin de büyük kısmının bu olduğunu düşünüyorum. Çerkez Ethem örneği ve bu konudaki hakim söylemle mücadele edememe durumumuzun da bundan kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü ortalıkta çok erkek bir ses var. Çerkezlik deyince erkeklik ortaya çıkıyor. Yani ben bunun şakasını yapmak adına örneğin bir Çerkez yayını olduğunu söylüyorum. Çünkü biliyorsunuz ki bu düşünce çok yaygın. Çerkezlik babadan yürür. Benim annem Çerkez, babam Türk. Ama ben Çerkezim. O yüzden yenilenmenin dilinin buradan geçeceğini düşünmemiz gerekiyor. Hatırlamamız gerekiyor. Yani elbette ki kabze önemli, elbette ki diaspora ve anavatan önemli. Ama burada yeniye, gence, kadına dili bırakmak gerekiyor. Dilin kadınlaşması gerekiyor. Yani biz erkekliğin hainleri olmak durumundayız. Şimdi hain Çerkez Ethem'den konuşurken bir kimliğin sürmesini sağlayacaksak bu kimliği donduran erkek sesi kırmamız gerekiyor.
Bu doğrultuda bununla bağlantılı bir şey şimdi okuyacağım size. Önce kitaptaki bölümle giriyorum. Ondan sonra neydi derginin adı? Mizage'deki yazıya döneceğim. Edebiyat tarih ilişkileri ya da etkileşimine özellikle romanlar ve bu romanlarda milliyetçiliğin görünümleri üzerinden bakan bir Türkçe edebiyat tarihi araştırmacısı olarak Çerkez Ethem'le ilgilenmeye başlamam 2000'lerin başına denk gelir. Bu konuya dair yazdığım ilk yazı 2006 yılında Nart dergisinde yayımlanan Hain Çerkez Ethem imgesi kimlerin sorunudur yazısıdır. Bu kısa yazıyı şu paragrafla bitirmiştim. Türkiye Çerkezlerinin olumsuz Çerkez Ethem figüründen kurtulması gerekiyor. Bunu yapmaya yetecek kadar tarihleri, yaşantıları, tecrübeleri var. Bu toplumun yakın tarihinin genelinde ve ayrı ayrı parçalarında mutlu mutsuz, olumlu olumsuz anlarında payları var. Bir ihanet ithamı olan Çerkez Ethem imgesi onların değil, paranoyak ve tahakkümcü yaklaşımların sorunudur. İletişim kurmaya, diyaloğa girmeye niyeti olmayan söylemlere dert anlatmaya çalışmak boş bir çabadır. Bunun yerine 19. yüzyıldan bu yana bu coğrafyada köylü, işçi, asker, devlet görevlisi, tüccar, sanayici ve hepsinden önemlisi vatandaş olarak yer almış Çerkez kimliğinin yapıcı ve henüz dillendirilmemiş görünümlerine odaklanmak gerekiyor ki 2006'dan bu yana bu görünümler çok çeşitli vesilelerle ortaya çıkartıldı. Sözlü tarih çalışmalarında, Ulaş Hoca'nın çalışmalarında olduğu gibi veya bugün aramızda yok Elbruz Aksoy'un Benim Adım 1864 kitabı veya Ayça Atçı ile birlikte çıkarttıkları Çerkez Hikayeleri antolojisinde olduğu gibi bir Çerkez Ethem anlatısının çok ötesinde pek çok Çerkez sesi aslında bu toplumda duyulmuş durumda. Türkiye Çerkezlerinin bireysel, ailesel, yerel ve ülkesel öykülerini görmeleri ve bunu birlikte yaşadıkları diğer insanlara da anlatmaları gerekiyor. O zaman Çerkez Ethem'in öyküsünün de birbirinden farklı ama ortak yanları olan pek çok Çerkez öyküsünden biri olduğu anlaşılacak ve belki o zaman birileri de Türkiye'li Çerkes'ten değil, Çerkeslerden, Kuzey Kafkasya kökenlilerden söz etmeleri gerektiğini anlayacaklar. Tekrar bu kitaptaki şeyime dönüyorum. 2006'da söylediklerime hala inanıyorum. Aradan geçen 17 yılda bu imgenin romanlarda görünüşü üzerine Mizage dergisinde 4 yazı daha yazdım. Bunlar bu arada akademia.edu sayfamda yer alıyorlar bu yazılar. Bu imge üzerinden paranoyak ve tahakkümcü bir anlayışın Türkiye'li Çerkezleri nasıl damgalamaya, lekelemeye ve böylece kontrol etmeye çalıştığını açıklamaya uğraştım.
100 yıl içinde oluşan ve bu kadar çok yönlü bir sorunun birkaç yazıyla çözülmesini beklemek gibi bir kibir ya da saflığım yok elbette. Ancak sorunu ve çözüm yolunu saptama konusunda fazlasıyla iyimser olduğumu artık anlamış durumdayım. Aradan geçen sürede sosyal medyanın yaşadığı büyük gelişmeyle sözünü ettiğim tahakkümcü ve paranoyak yaklaşım çok çeşitli makro ve mikro görünümler kazandı ve Türkiye'li Çerkezler de bu olumsuz imgeden kurtulmak bir yana onunla çekişmeye ve imgeyi kahraman Ethem Bey haline dönüştürmek için bitimsiz bir mücadeleye kendilerini iyice kaptırdılar. Bugün herhalde Türkiye'deki Kuzey Kafkas diasporasının hangi ideolojik yönelim ve anlayıştan olursa olsun hemen her bireyinin kendisini özdeşleştirdiği, adı etrafında birleştiği bir soydaşları varsa o da Ethem Bey'dir. Şimdi buradan Mizage'deki yazıma geçiyorum. O yazıyı şöyle başlatmışım. Mizage'nin geçen sayısında Resul Hamzatov'un güzel kitabı Benim Dağıstan'ım vesilesiyle vatandan ve vatanı sevmenin çeşitli yollarından söz ettikten sonra bu sayıda yine o sıkıntılı konuya, ihanet ve hain Çerkez imgesine dönüyoruz. Vatandan ihanete, vatan hainine, vatana ihanete. Pek de uzağa gitmemiştik belki de. Mizage'nin 3, 4 ve 5. sayılarında Kemal Tahir'in Yorgun Savaşçı ve Tarık Buğra'nın Küçük Ağa romanları üzerinden hain Çerkez Ethem imgesinin nasıl işlendiğine bakmıştık. Tahir, klasik tarihsel roman yapısında olan romanında Ethem'i siyasal dönüşümün içerisinde yolunu bulmaya çalışan tarihsel bir figür olarak çizerken, Tarık Buğra, tarihsel romanmış gibi yapan tezli romanında romanı yazıp yayımladığı 1960'lı yıllarda siyasal platformdan dışlandığını düşündüğü milliyetçi mukaddesatçı özneyi aklamak ve İstiklal Harbi'ni biz yaptık diyebilmek için Çerkez Ethem'i haris ve kibirli, yanlış karşı kahraman olarak resmediyordu. Bu iki farklı ele alma biçimi Ethem Bey'in Türkçe edebiyatta bugüne kadarki ele alınışının iki ucunu belirlemeye de devam ediyor. O zaman bu konuyu daha fazla uzatmanın ne anlamı var? Anlamı var mı? Eğer daha az görülen bir yaklaşım yolunu çizmeye çalışırken koşulların kurbanı olan bir siyasetçiden ve çok daha fazla görülen diğer yaklaşım istemeden veya isteyerek yanlışa düşen ve ihanet eden bir figürden söz ediyorsa biz bu konuyu konuşmayı neden uzatıyoruz? Yani bu imgeye karşı alınacak tavrı ortaya koyup yola devam etmek daha uygun olmaz mı? Belki olur ama bu konudaki imgelem durmak bilmediği gibi daha da artmışsa ne yapabiliriz? Üstelik 2000'li yıllarda artan edebi Çerkez Ethem imgeleri sadece nicel değil, nitel bazı değişimleri de yanları sıra getiriyorlar. Dolayısıyla buraya bakmak bir zorunluluk. Bugün basit bir Google aramasıyla muhtemelen bazılarını gözden kaçırmakta olduğumuz, Yayım yılına göre sıralanan şöyle bir roman listesiyle karşılaşıveriyoruz. Teoman Ergül, Çerkez Ethem'le ilgili bunlar. Teoman Ergül, İşgal, 2006. Turgut Türksoy, Çerkez Ethem, Apoletsiz General, 2008. Halit Kakın, Çerkez Aşkı, Adige Şilevu, 2013. Yılmaz Koç, Çerkez Ethem, Ben Hain Miyim, 2013. Mehmet Bican, Çerkez Enişte, 2014. Güner Kuban, Bir Vatan Aşkına, Çerkez Ethem ve Ailesinin Gerçek Öyküsü, 2016. Hüseyin Aykol, Çerkez Ethem Gerçek Hayat Öyküsü, 2017. Halit Payzat, Çerkez Ethem Puslu Hava, 2018. Rıza Özdemir, Çerkez Ethem Gözüyle Kurtuluş Savaşı, 2018. Burada ayrıntılı bir Çerkez Ethem karşılaştırması çıkarmayı hedeflemiyorum. O zaman 2000'lerden öncesine de yönelerek söz konusu edebi temsildeki artışı açıklayacak tüm edebi ve edebiyat dışı çalışmaları sıralamak gerekirdi. Umarım bunu yapacak birileri olacaktır. Çünkü yukarıdaki az önceki listede görülen her yeni temsil hain mi kahraman mı kısır döngüsünü sürekli yeniden üretiyor ve Çerkez Ethem imgesi hain Çerkes damgası haline gelerek bu toplumdaki her Çerkez'in sırtına yükleniyor. Aslında bu romanların pek çoğu Ethem Bey'i ve Çerkezleri bir biçimde kurtarmaya çalışıyor. Ya hain değil kahraman olduğunu, ya bazı yanlışlar sonucu hain haline geldiğini ya da İsmet İnönü gibi başka tarihsel figürler tarafından ihanete sürüklendiğini iddia ediyorlar. Ancak zamanın hep tekrarlandığı, bir türlü ertesi güne geçilemediği bilim kurgu ya da fantastik filmlerde olduğu gibi adeta tekrar eden bir kabusun içinde Ethem Bey her defasında düzenli ordu kuvvetlerinden kaçarak Yunan'a sığınıyor ve dolayısıyla hain haline geliyor. Uğraşılıyor, didiniliyor, sonuç itibarıyla adam hep hain durumuna düşüyor. Son derece moral bozucu. Peki ama neden akıbeti belli bu moral bozucu öyküyü tekrar ve tekrar yazmaya devam ediyor bu insanlar? Acaba saklanan gerçekleri, daha önce bilinmeyen şeyleri mi bulup romanlarına koyuyorlar? Pek değil. Birazdan değineceğim üzere genellikle aynı tarihsel arka plan ve olay ayrıntıları aktarılıyor. Ancak her roman Ethem Bey'in biyografisini farklı bir açıdan kurmaya, hayatını ya da yazarlar bunu kastetmese bile ihaneti yeni bir noktadan anlaşılır kılmaya çalışıyorlar. Bunu da sadece Çerkez Ethem'e duydukları hayranlık, saygı ya da meraktan dolayı yapmıyorlar. Bu nicel artış aslında bir nitel dönüşüme dayalı edebi bir akım ya da hatta modanın bir yansıması, biyografik roman. Bundan sonra yazıda eğer bakarsanız görürsünüz, klasik tarihsel roman ve tezli romanlardan biyografik romana yürüyen bir gelişmeyi anlatıyorum. Buraları atlıyorum. Süremi 5 dakikaya, tamam, daha bile kısa sürede bitecek hocam. Getiriyorum.
Fakat şunu vurguluyorum, Türkçe'de bir Kurtuluş Savaşı romanları türü var. 1922'de Halide Edip Adıvar'ın daha savaş bitmeden yazdığı Ateşten Gömlek'le başlamış. Sonra 1928 Nutuk üzerinden yeniden düzenlenmiş ve işte Kurtuluş Savaşı'nın nasıl anlatılacağını belirlemiş bir edebiyat biçimi. Çerkez Ethem romanları bu türün, Kurtuluş Savaşı romanları türünün bir alt türü olarak işliyor. Dolayısıyla da daha önceki örneklerle ilişki içinde bu örneklerin de en önemlilerinden biri demin de söylediğim gibi Atatürk'ün Nutuk'u. Buradan devam edeyim. Türkçe romanlarda görülen Çerkez Ethem imgeleri kaçınılmaz olarak Nutuk'la ilişkili olmak zorundadırlar. Çünkü Ethem Bey'in hainliğini açıkça ilan eden metin Nutuk'tur. Romancılar bu gerçeği görünmez kılmaya ya da gerekçeler üreterek durumu hafifletmeye çalışırlar. Nutuk'u ve Atatürk'ü karşılarına alamadıkları için hep yan yollara saparak ilerlemeye çalışırlar. Bunu yaparken ana hatları Nutuk'ta verilen bir tarihsel anlatıyı kurmaca bağlantılarla zenginleştirmeye çalışırlar. Burada yukarıdaki listede yer alan iki örneğe kısaca değineceğim. Birinci örnek Yılmaz Koç'un Çerkez Ethem Ben Hain Miyim romanı. Tarih eğitimi almış bir yazar olan Koç, alt başlıkta bizi bir ben anlatısıyla karşılaştıracağı umudunu verir ama bunun yerine çok bol tarihsel bilgi ve anekdot içeren bir romanla karşılaşırız. Roman, klasik bir Kurtuluş Savaşı romanı olarak biri İstanbullu, diğeri Diyarbakırlı iki gencin milli mücadeleye katılmalarıyla açılır ama roman çoğunlukla tarih kitaplarında görülebilecek bir anlatının kurmaca detaylarla doldurulması üzerinden ilerler ve Ethem Bey'in deneyimsizliği ve yanlış yönlendirilmesi nedenleriyle vatansever bir kahramandan vatan haini haline gelişini anlatır. Turgut Türksoy'un Çerkez Ethem Apoletsiz Generali daha ulusalcı sol bir çizgiden ilerlese de Yılmaz Koç'un anlattıklarından pek de farklı olmayan bir öyküyü aktaracaktır. Türksoy Çerkez olmadığı halde romanında Çerkezlik oldukça yoğun biçimde işlenir. Her bölüm bir Çerkez atasözüyle, daha doğrusu Çerkez atasözü olduğu söylenen Türkçe bir atasözle başlatılır. Romanda ikisi de Ethem birliklerinde birer savaşçı olan Azamet ve Janset'in aşkı ve evlilikleri de anlatılır. Tabii ki Çerkez düğünüyle evlenirler ve Ethem Bey Janset onuruna havaya tabanca sıkar. Sona doğru Janset Ethem'i bir pusudan kurtarırken ölecektir. Bu romanda da Ethem Bey hain haline gelir ama bu defa onu bu hale getirenlerin başında İsmet Paşa vardır. Yani Mustafa Kemal ile Ethem'in arasına girmişlerdir. Oysa Koç'un romanında İsmet Paşa son derece iyi niyetlidir. Son paragrafımdayım.
Bu romanların biyografik roman olduğunu söylüyorum ama ilginç bir durumla da karşı karşıyayız. Hiçbir romanda Ethem Bey'in Yunan tarafına geçtikten ölümüne kadar uzanan hayatı anlatılmaz. Çerkez Ethem haline gelmeden önceki hayatı da teşkilat-ı mahsusacı, ittihatçı bir kahraman olması üzerinden verilecektir. Kısacası Ethem Bey'in yaşam öyküsüyle pek de ilgilenen yoktur. O yaşamdan bir kesit herkese yetmektedir. Sona geldiğim şu noktada o kesitin bile önemli olmadığını öne süreceğim. Milli mücadelenin içindeki o kesit sadece bir işlevin taşıyıcısı olarak önemlidir, hainlik işlevinin. Çerkez Ethem'in ihaneti Türkiye'deki en tehlikeli konuya bakış için tek uygun ve meşru vesileyi oluşturur. Vatan hainliği nedir? Nasıl vatan haini olunur? Bu ihaneti meşru ya da affedilebilir kılan koşullar var mıdır? Kısacası hain Çerkez Ethem imgesine odaklanan biyografik romanlar Cumhuriyet tarihine bir parça farklı ve belki yamuk bakmak için az sayıdaki olanaktan birini kullanmaya çalışmaktadırlar. Kapalı bir alanı konuşulabilir kılmaya çalıştıkları için belki de hayırlı bir iş yapmaktadırlar. Ancak bu iş her durumda pek sorunlu ve semptomatik olmaktadır. Bu neyin semptomudur? Onu da özellikle bu derlemedeki Çerkez Enişte romanıyla ilgili bölümümde açıkladım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.